İzmir Fuarı denince aklınıza ne geliyor?
Eski günler geliyor tabii ki. Çocukluğumuzun fuarı, hayvanat bahçesi, Luna Park.
Ee, eğlenceli bir atmosferi var. Gençler için bayağı iyi bir etkinlik oluyor. Sosyalleşmek açısından çok iyi bir ortam.
İzmir Fuarı deyince eski sanatçılar geliyor, eski aktiviteler geliyor, çocukluğum geliyor, dostluk geliyor, paylaşım geliyor, İzmir geliyor.
İzmir Fuarı deyince vallahi eskiden eğlenceler oluyordu, yarışmalar oluyordu.
Etkinlikler geliyor, konserler.
Ya bir tane goril vardı, hala var mı bilmiyorum da. <laughs> O vardı yani, küçük onunla fotoğraf çekiliyordum.
Benim aklıma e, kültürel şölenler geliyor açıkçası. E, her yerden olan e, bir birleşim, insan topluluğu. Yani bence çok değerli şeyler bizim için. E, konserler, tiyatrolar, eski dönem bunlar çok güzel şeyler. Aklıma bunlar geliyor.
Çocukluğum geliyor.
Vallahi İzmir'in oyuncakları geliyor, eğlence geliyor. Böyle.
Girişimcilerin e, rol aldığı, e, pazarlamacıların ürünlerini pazarlayabildiği e, bir platform. E, aynı zamanda İzmir halkının ve Türkiye'den, hatta dünya genelinde bir takım insanların ağırlandığı bir karnaval havası.
Orada böyle bir eğlence, panayır ve çok güzel eğlencelerin olduğu bir yer geliyor ve e, insanların çünkü yılda bir kere beklediği bir organizasyon olduğu için e, bir anda orada toplaşıyor herkes ve güzel bir organizasyon, organizasyon oluyor.